Herkese merhaba. Yani bakıyorum inceleme videoları, insanların e, başarıları e, ya da önce başarısızlıklarla başlayan daha sonra başarılarla biten e, güzel kariyerleri ya da bazen boş boş işler. E, bilmiyorum, en azından kendime göre bu kadar e, ilgi toplarken e, abone sayıları, klikler, şunlar bunlar sürekli havada uçuşurken e, ben burada belki ilk ve son bir video hazırlamak istedim. Yani uzun zamandır aklımda vardı. Ee, biz, e, ben Sivas doğumluyum. Ee, çocukken aşırı dikkatimi çekmezdi ama babamın bayağı kitapları vardı. Güzel kitapları vardı. Yani bu kitaplardan birisi de iki ciltten oluşan Tutunamayanlardı. Bu seriyle ilgili kendimi çok özdeşleştirdim. Yani o yolculukta yürümedim. O benim yolculuğumda değildi. Ama eminim kesiştiğimiz yerler az çok olmuştur. Sivas'la ilgili hatırladığım e, genelde lapa lapa kar e, sezonu ve dışarıda kar oynamaya çıktığımız, eldivenlerimize rağmen ellerimizin acayip derecede üşüdüğü, e, birkaç tane arkadaşımızla oynayıp en fazla yarım saat sonra annelerimizin bizi tekrar içeri aldığı zamanlardı. Ee, okula giderken yerler buz tuttuğu için kaymamaya çalışırdık. Ee, kaydıysak da ee, bir yerimizi kırmamaya çalışırdık. Ben dördüncü sınıftayken e, babam İzmir'e yerleşme kararı aldı. Neden aldığını belki defalarca sormuşumdur ama yani e, gerçekten şu an hatırlamıyorum. Yani muhtemelen Sivas'tan ya da Sivas'taki e, ilişkilerinden memnun değildi, bilmiyorum. E, dolayısıyla biz Sivas'taki evi satıp e, İzmir'e E, yerleştik. Yani e, babam daha önceden gidip evi almıştı. Daha sonra geldi ve e, dört kişi, annem, babam, ablam e, ve kendim, dördümüz İzmir'in yolunu tuttuk. İlk hatırladığım şeylerden birisi taksiyle giderken şehrin içinden banliyö trenleri, hatta şehirler arası trenlerin geçişi e, olmuştu. E, bariyer olarak o inip kalkan şeylere tantan deniyordu. İzmir'de hani e, simite gevrek dendiği gibi bir şeydi sanırım. İzmir özel. Ee, evimiz de trene, e, tren yoluna çok yakındı. Yani her seferinde bir banliyö treni geçerdi. Sürekli böyle bir kırk beş dakikada bir, saatte bir. O sırada ne izliyorsanız onu izleyemezdiniz. Evde böyle parti veriyorsanız veremiyorsunuzdu. Yani burayı tabii yani e, ne diyeyim biraz taş atmak için e, kullandım yani. Tabii bizim evde öyle parti marti falan verilmezdi yani. Böyle dışarıdan bir arkadaş falan gelmezdi, ben de gitmezdim. Ee, seçmediğim için değil ama yani e, türlü sebeplerden dolayı herhalde öyleydi. Ee, babamın bir alkol bağımlılığı gelişmeye başladı gitgide. Ee, bu tabii işine de yansıdı. Eve bugün icra memuru geldi, yarın gelecek, öte gün gelecek. Hatta bazen gelirlerdi hakikaten. Ee, ve siz çocuksunuz işte ne bileyim. Ee, zor durumlar. Ee, burada dediğim gibi yani bir, bir başarısızlık hikaye, hikayesi anlatıp ondan sonra bunu bir, bir başarıya bağlayıp işte e, yirmi tane çıkardığım ders, hadi şimdi üzerinden geçelim gibi böyle bir şey olmayacak yani. Ee, neyse o yani. Sonuçta tutunamayanlar değil mi? Yani tutunamamış ama şimdi tutunanlar değil. Yani İlkokul dördüncü sınıftaydım. Dördüncü sınıfa e, Zübeyde Hanım İlköğretim Okulu'ydu galiba. Beni sınıfa bir soktular. Bizim Sivas'ta önlüklerimiz siyahtı. Ee, içeride herkes mavi. Düşünün yani. Zaten dışarıdan gelmişsiniz, bir de böyle simsiyah, e, böyle çirkin ördek yavrusu gibi.
Yani bu küçük travmalar, mini travmalar yani küçükken o kadar fazla takmıyorsunuz ama yani sonuçta bir yer bırakıyor. Ee, sonra işte tren yoluna yakın yaşamanın dezavantajlarından birisi de böyle işte e, kazalar olurdu böyle. Ee, diğer apartmanlardan böyle koştura koştura sırayla böyle bakalım kim ölmüş, nasıl ölmüş diye böyle e, bakan e, e, değişik e, karakterler olurdu. E, ben gidip bakmak istemezdim yani. Niye bakayım yani, zaten tren kazaları hani öyle gidip de böyle bir göreyim. E, kolum kırılmış, bacağım kırılmış şeyleri olmuyor yani. Çok daha travmatik oluyor. Bir tanesi gözümün önünde oldu zaten. Bir kadın e, bisikletiyle karşıdan karşıya geçiyordu yani şeyin e, gidişli gelişli bir e, çift yön e, tren geçidinde. E, karşı tarafa geçti, baktı orada bariyer kapalı. Oradan da tren geliyor. Yani bir sürü de insanız hepimiz böyle sinema izler gibi izledik yani hiçbirimiz bir şey yapamadık. E, hayatımda en büyük e, şeylerden birisi olmuştur yani. Yani kendimi çok suçlamışımdır yani. Ya git yani bisikleti çek mesela. Kadını kurtar. Ertesi gün küçücük bir fotoğraf. Hatta fotoğraf var mıydı hatırlamıyorum. Kızı varmış kadının, kim bilir ne oldu. Neyse. Ee, yani çocuksunuz yani işte lastik bir topunuz var. Değil mi yani? Yaz zamanı işte çıkıyorsunuz. Şimdi arkadaş falan yok, böyle topu işte duvara vuruyorsun, ne diyorsun. Geri geliyor, gidiyor, yola çıkıyor falan filan. Ondan sonra mahalleden biri geliyor, diyor ben de oynayayım mı işte. Bir, belki bir üçüncü kişi daha geliyor. Kavga falan çıkmazsa işte orada bir grup oluşuyor. Ve işte oyunlar başlıyor, arkadaşlıklar başlıyor falan. O şeyler güzeldi. Ee, ama zorbalıkları da hatırlıyorum yani. Çocuk zorbalığı, akran zorbalığı ilkokuldan başlar. Tamam mı? Belki anaokulundan yani kreşten de belki başlıyordur. Ya ben insanoğlunun iyi e, böyle hamurla yoğrulduğunu e, büyük oranda düşünmüyorum yani. İyiler var ama yasaklanıyorlar ya da e, bir köşelerine e, çekinmeseler bile kendileri gibi olanları buluyorlar. Yani e, mahallede her zaman en iyi topu olan zaten e, e, kral olurdu, işte şeyi o kurardı falan filan. Ama buna rağmen ben e, lastik topumla e, ben de böyle oyunları kuruyordum yani. Hani yani kız <laughs> erkekli böyle e, yani çok popüler bir insan olmasam da hakikaten güzel geçiyordu günler. E, Hatta böyle apartmanların birinci katında böyle gözleri tam görmeyen böyle e, otur otura e, böyle ikiye üçe katlamış bazı e, teyzeler olurdu böyle. Her konuda yorum yapan. İşte bu sokak çocuğu falan filan diye böyle adamı çıkarmıştı. E, neyse işte ilkokul e, bir şekilde bitti yani. Almancaydı zaten benim şeyim. E, ortaokulda da öyle Almancaydı. Ortaokulda da güzeldi. Ders mers çalışmıyordum ya. İyi ki çalışmamışım ya. Dedim ki yani ortaokulun sonuna kadar ya tabii ki teşekkür falan al- alıyordum ama böyle yani çalış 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 çalış. Yani bunu yapmadığıma çok memnunum yani. Benim hayatım hatırlayabildiğim kadarıyla altı yedi yaşında başlayıp on beş yaşında hmm, bir iskambil kağıdından yapılan kule gibi tam olarak dağılmasa da üç beş katı yıkıldı. Bulamıyorum o iskambil kağıtlarını artık. T- tekrar inşa edemiyorum yani. Bir iki kat ne kaldıysa ondan devam ediyorum işte. Yani sınavlara çok hazırlamadığım için tabii Anadolu Lisesi, işte Fen Lisesi, şunlar bunlar, bunları tabii şey yapamadık, kazanamadık, edemedik. Ee, e, yani bir endüstri meslek lisesinin elektronik bölümünü kazandım. O da zaten hani o kadar böyle yani <laughs> emin olun yani o kadar popülerdi ki yani yani bu kadar çalışmamayla yani onu kazandım. Sonra babamla gittik böyle şey yapmaya, kayıt olmaya. Bir baktık Anadolu Meslek Lisesi, yani bunun biraz daha kaliteli versiyonu ve işte yabancı dil olan versiyonu. Kontenjan açığı var. Babam dedi ki o zaman oraya şey yapalım. Tamam, Anadolu Meslek Lisesi. Yerde Çınarlı. Dolayısıyla trenle gidip gelinecek, işte otobüsle gidip gelinecek falan, öyle yakın falan bir yerde değil. Ama dili İngilizceydi. Ve sınıfta Almancadan İngilizceye geçen tek ben vardım. Aşırı zor bir hazırlık sınıfı oldu. Özellikle ilk yarısı. O yaşta e, otuz otuz beş sene hiç uyumadan çalıştığımı biliyorum yani. Bende böyle gereksiz bazı hırslar vardır. Ee, Bu hırslar aslında beni ayakta tutmaz. Ee, daha çok ayağıma taş bağlar. Ama e, anlattığınız zaman işte akraba e, veya işte ne bileyim e, böyle e, değişik ortamlarda böyle işte ben de bunu başardım falan oluyor herhalde. Neyse, İngilizcem birden çok iyi oluverdi. Yani hazırlık sınıfı bittikten sonra ama e, elektronik bölümü olduğu için sürekli dersler elektronik yani. E, Yok elektrik dersi var, elektronik dersi var, yok dijital bilmem ne, yok o, yok bu. Yani dolayısıyla sizin temel bilimlerle ilgili böyle bir, yani bir normal lisede e, ne bileyim işte haftada mesela otuz saat görüyorlarsa siz böyle geliyorsunuz on saat görüyorsunuz. Şimdi nasıl bu adamla aynı sınıfa gireceksiniz? Demek ki bizim e, peder, yani tırnak içinde peder, e, demiş ki yani e, bu herhalde çok fazla bir şey e, olmayacak. Bari yani işte elektronik e, teknisyeni olsun. Halbuki kendisi de elektrik mühendisi. Yani. Neyse. E, geçmiş geçmiş. E, ne oldu? Ee, üniversite sınavına işte hazırlanıyorum. İşte on yedi on sekiz yaşındayım falan böyle. Evde de böyle acayip hırgür var. Böyle işte babam böyle içki içiyor. İşte böyle e, para sıkıntıları var. Dediğim gibi böyle işte icra memurları böyle geliyor gidiyor. E, bir şeyler oluyor. Sürekli böyle bir evde böyle bir şey var falan. E, ben de aşırı derecede çalışıyorum yani. Çünkü böyle kurtulmak istiyorum, anlatabiliyor muyum? Bunların hepsi üst üste geldi. Bir gece böyle annem babamla böyle tartışırken böyle bir anksiyete atağı mı diyeyim ne diyeyim, öyle bir şey geldi. Ee, hayatımın en büyük dönüm noktalarından birisidir. Çünkü böyle bir şey geldiği zaman bundan kurtulması yani olmamış gibi, yani ondan önceki böyle bir beş on günle böyle dönmeniz en azından benim için e, çok rahat bir sene yakın bir zamanı alıyordu. Yani bir sene beni böyle dondurun, uyandırın, nerede kalmıştık deyip devam edeyim. Ama yani o bir sene dolayısıyla üniversite sınavında performans olarak pek iyi geçmedi. Zaten biz türev integral falan da öğrenmemiştik yani. ÖSS, ÖYS vardı. Ona rağmen bilgisayar mühendisliği bölümünü kazandım yani. Ee, iyi bir üniversite değil ama sonuçta devlet üniversitesi işte. Gittik oraya.
İlk sene yine başladık yine fizik bir, fizik iki, yok işte e, işte kalkülüs bir, iki, yok sonlu matematik, yok bilmem ne falan. Gelenler hep görmüş yani, tamam mı? Biz yine görmemişiz. Ben kendimi biraz başarılı bilirken ailemin de gazlamasıyla, pompalamasıyla bir baktım da yani <laughs> neredeyse ben birinci şeyi, seneyi, birinci sömestri, ikinci sömestri neredeyse bitiremeyeceğim yani. Hani dedim ki Gokhan, yani sen e, yani hani kalibrenin atışını yapmıyorsun, yaptığın atışla da hedefine vuramıyorsun yani. Ya da yine böyle obsesif bir şeye gireceksin ve uğraşacaksın. Ve ben ikinciyi seçtim. Büyük başarı. Ondan sonra ikinci, üçüncü, dördüncü sınıflar çok iyi geçti. Ama benim tabii yine bir sürü böyle şeylerim oldu yani. Ben yani mutlu hissetmedim yani. Mutlu bir şey geçmedi yani. Anlatabiliyor muyum yani? Yani ben öğrenci sayısı da azdı zaten. Yani bölüm birincisi oldum, okul birincisi oldum aynı zamanda. Yani e, ben diplomayı bile asmadım ya yani. Hani ya insan mutlu olduğu şeyleri asar ya yani. Ne bileyim. Ben çocukluğumu asmak isterdim. En azından belli bir yaşa kadar. Ne yazık ki onun da çizimi yoktu. Neyse yani. Ee, üniversite bitti dedik ki yani yine böyle evde tabii böyle parasal durumlar falan böyle sürekli suyunu çekmiş zaten. Dedim ben hemen bir yüksek lisansa başvurayım bari, en azından birazcık para kazanayım. Ona başvurdum. O işte ona başladım falan. Zaten az bir para bilirsiniz yani. O sıralarda böyle araştırma görevlilerinden birisi kafama şey soktu. İşte böyle bazı devlet kurumları varmış. Böyle yani devlet memuru olmayan, kendi kanunu olan, işte bin iki yüz on bir sayılı e, Merkez Bankası kanunu gibi falan. Böyle hem prestijli hem böyle çok iyi para veren falan. Hatta o zamanlar hatırlıyordum yani, diyorlardı ki Merkez Bankası'nın işte maaşı beş bin lira. İki ayda bir de şey veriyormuş. İkramiye, tamam mı? Yani Dolayısıyla ayda neredeyse yedi bin beş yüz liraya şey geliyor ve o parayla bir ay şey pardon bir sene parayı biriktirseniz böyle o, yine o günlerde çok popüler olan ve benim çok sevdiğim Volvo S sekseni alabiliyorsunuz. Düşünün, böyle bilgisayar gibi araba. Böyle bir direksiyonu vardı. Her tarafında böyle numara, şeyler, e, butonlar bilmem neler falan. Dedim ki o zaman benim şeyim belli. Yani ben o zaman obsesyonumu buna yönlendireyim. Yine böyle mutsuz olayım. Ama önce K P S S var yani. Bir de önce K P S S'ye geçeceksiniz de işte orada ilk bilmem ne başvuranların içinde ilk bilmem kaçıncı olacaksınız. Ondan sonra işte sonra Merkez Bankası kendi işte yazılı sınavlar yapacak da işte oradan da geçerseniz sözlü olacak da falan filan. İnsanların hemen hepsi demiyorum ama yani gerçekten böyle şeye yani birçok kötü ya yani kötü. Ya tekrarlıyorum belki sürekli de yani. İşte sen yapamazsın, yazılı sınav kazansan da sözlü de kazanamazsın. Adamın olmazsa şöyle olmaz böyle olmaz. Tamam, doğru olabilir yani. Ama ben istisna peşinde koşuyorum yani. K P S S'ye girdik. Boyumuzun ölçüsünü aldık, tamam mı? Yani seksen küsur puanla. Yani ne şimdi ben tarih, coğrafya falan filan zaten az da zaman kalmıştı. Oradan golü yedik. Ama ben yılmadım yani. Bir sonraki sene artık böyle öyle çalışıyordum ki rüyamda böyle savaşları falan görüyordum yani. Bir baktım K P S S dördüncüsü olmuşum. Şimdi böyle bir dereceyi yakalayınca siz Merkez Bankası'nın değil herhangi bir K P S S ile ilgili ön eleme yapan ya da doğrudan alım yapan yerlerine girersiniz yani. Hani sadece, sadece neyde giremem ben? Mesela sadece işte e, atıyorum üç kişi alıyordur. E, dört kişi başvurmuşuzdur. E, diğerleri ilk üçtür. Ben de dördüncüyümdür, giremem. Ama bu çok az bir olasılık. Yani işte Ankara'daki şeye başvurdum, Merkez Bankası'nın şeyine. Bu sefer ona haldır haldır hazırlandım böyle. Ondan sonra. Yani inanır mısınız, onda da bir, <laughs> onda da birinci oldum yani. Girenlerden. Sözlüğe gittik, eleyemediler büyük ihtimal aldığım yüksek puandan. Ankara'dan İzmir'e bir dönüşüm var böyle. Sanki böyle Ankara'yı ben fethetmişim bilmem ne falan filan. Hayatın gerçekleriyle tanışıyoruz işte. Bir gittik böyle dakika bir gol bir. Böyle e, zaten politik e, böyle çok e, yani E, bir şeyinde, çekirdeğinde çok böyle bir politizm vardı. Yani bir de insanlar böyle sevmiyor, anladın mı? Böyle dışarıdan biri geliyor, böyle bir şeyler söylüyor. Ee, sizin konfor alanınızı böyle biraz sorgulamaya başlıyor falan. Böyle şeyleri ben de iyi yönetemiyorum yani. Ben evde neysem dışarıda da olmak istiyorum. Yani hani evde bana rahatsızlık vermeyen bir örümceği alıp da yani <laughs> yani e, hani derler ya böyle yani bir sille atmıyorum yani. İş yerine gidince böyle e, millete böyle işte ayar vereyim, ne bileyim işte haddini bildireyim bilmem ne. Yani bunu yapabilmek bir şey, bundan mutlu olabilmek ayrı bir şey. Ben böyle bir şey yaptığım zaman ya kendimden çıkmış gibi hissediyorum kendimi yani. Ne manası var ki yani? Hani üç milyar yıl mı yaşayacağım yani? Bunun bir milyar yılı böyle şey yaşayayım. İşte herkese böyle e, atar atar gidere gider yapayım. Geri kalan iki milyar yılımda da şöyle yaşayayım böyle yaşayayım. Ya ben san ya benim için saniyeler bile önemli ya. Yani sabah yataktan kalktığımda önemli, yattığım önemli falan. Kafam takılanlar önemli. Birbiriyle konuşmayan e, amir çalışanlar vardı ya. Böyle bir şey olabilir mi ya? Yani. Ya dedim yemişim dedim böyle yeri ya. Yani. Birkaç kere birkaç yere daha girdim. Yine böyle işte parası falan fena almayan. Sonra dedim ki ya ben dedim acaba olay Türkiye'de mi? Bir de yurt dışına gideyim, bir de yurt dışında tutunmaya çalışayım dedim. Tutunamayanlar iki. Tamam mı? Amerika Birleşik Devletleri. on sene oldu geleli. Ben bile sayısını hatırlamıyorum kaç farklı yer değiştirdim. Rahat on beşin üstüdür. Bunların içinde bildiğiniz şirketler de var yani. Ne bileyim Microsoft var, Apple var, Cisco'su var, eBay var. Var da var. En son kapanışı da bir direktörlük pozisyonuyla yapayım dedim. Dedim bir de bir yöneticiliğe bakalım. Hani böyle büyük Takımlar, güzel takımlar böyle. Güven ilişkisiyle işte şu bilmem nelerle şundan bundan falan şey olur. Abi gittim böyle. Benim yöneticim senior director pozisyonunda şeylerden bahsediyor. Bilmem ne seminerine gitmiş. Orada işte böyle e, işte e, böyle e, dörde böldüğü böyle bir işte e, şey varmış. Böyle insanları işte dört kategoriye bölüyormuşsun. Bunların bir tanesi işte böyle sleeping doglar, böyle işte hani uyuyan köpekler demek de istemiyorum yani, böyle hani e, uyanırsa seni ısıracak ama uyuyor, ona zarar verme. Havlayanlar varsa işte onları şunu yap, bunları yap. Ya dedim bu ne yani, hani nedir ya bu? Yani hani ne yapmaya çalışıyoruz ya biz yani? Yani ne yapmaya çalışıyoruz? İnsanlar böyle sürekli birbirlerinin sözlerini bölüyorlar böyle. Yük- Seslerini yükseltiyorlar falan. Agresyon sergiliyorlar. Sonra ben de agresyon sergilemelere başladım falan. Ama böyle beni rahatsız etti yani. Oradan da ayrıldım. İyi mi? Yani hayatımda hiçbir yerden kovulmadım. Hiçbir yerde de başaramadım. Alın size başarısızlık öyküsü. Ya buna nasıl devam etmem gerekiyor? Anlatacak çok şey var aslında. Bir sürü konuda yani. Dediğim gibi bu video ilk ve tek olur diye tahmin ediyorum. Yani. İşte bu kadar başarısızlıktan sonra gittim işte bir ayakkabı dükkanı açtım. İşte ne bileyim önce iki ile başladık. Sonra işte üç fabrikayla çalışır oldum falan. Böyle bir şey yok işte. Benim hikayem burada yani en azından bu kısmı böyle bitiyor. Yani sevdiğim bir eşim var. Çok büyük bir nimet. Ondan sonra onun da hayatının içine e, ettim. Yani onda Türkiye'de güzel bir işi vardı. Benim yüzümden işte buralara geldi. iki bin on altıdan iki bin yirmi altıya kadar işte buradayız. Bundan sonra da ben çalışmayı falan düşünmüyorum yani açık konuşmak gerekirse. Bu kadar tutunamamak e, yetti. Yani usta oldum artık bu konuda. Yani gözüm kapalı tutunamayacak bir şey gösteririm yani.
Hani espri yapıyor, <laughs> yani espri yapmaya çalışıyor gibi görünebilirim. Yani tam bir trajedi. Yani. Öyle bir parasal birikim bilmem ne falan hani öyle bir yani. Tamam yani geçindirir hani ölmeyiz yani, tamam mı? Ama öyle milyon dolarlar bilmem neler falan yani öyle bir şey yok. İnsan çok uçta yaşayınca, mutsuz yaşayınca böyle para biriktirmek eee, gözünüzden düşen kirpiği biriktirmek gibi bir şey ya. Pek bir anlamı yok. En azından bence yok. Bir aralar bilgisayar yüksek mühendisi derlerdi. Çok hoşuma giderdi. Türkiye'de. Vay derdim, böyle bir bilgisayar yüksek mühendisi olayım. Bir de böyle P H D falan böyle yapılırsa Allah böyle neler olur neler yapılır falan. Yani şöyle kapatayım. Ya bu kelimeyi de ne kadar çok kullandım böyle rahatsız oldum yani. Bu kadar tutunanın, bu kadar güzel tutunanın yanında illaki tutunamayanlar da olacaktı yani. Kendinize iyi bakın.